İngiltere'nin Suriye'ye olası bir askeri müdahaleyi reddetmesinin ardından Amerika Birleşik Devletleri yeni müttefikler arıyor. Washington yönetimi Suriye krizinde çıkarlarına en uygun şekilde hareket edeceğini açıkladı.
Every nation has
Her ulus kendi kararlarını verme sorumluluğuna sahip ve biz her ulusun kararına saygı duyuyoruz.
respect that of any nation.
İngilizlere danışmaya devam ediyoruz.
With the British,
Amerikan Savunma Bakanı Suriye'ye askeri müdahale için uluslararası koalisyon oluşturma arayışına devam edeceklerini söyledi.
our approach is, is
Amacımız uluslararası bir koalisyon oluşturma çalışmalarına devam etmek.
national uh, coalition,
Birçok devletin kimyasal silahların kullanılması konusundaki duruşlarını açıkça ortaya koyduğunu gördüğünüzü düşünüyorum.
state their position uh, on, uh, on the use of chemical uh, weapons.
Bu arada İngiltere, Kıbrıs Rum kesimindeki Akrotiri hava üssüne altı savaş uçağı gönderdi. İngiltere Savunma Bakanlığı uçakların savunma amacıyla gönderildiğini belirtti.